Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok kaliteli bir soru ile sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Bakın abicim, bu tarz sorular çok gelir, çok severler. Bu soruyu da bana bir öğrenci arkadaşımız attı. Çözümünü yapıp hepinizle paylaşıyorum abicim. Bak şimdi, azot atomu işaretli proteinlerle beslenen bir insanda diyor, tamam mı? Azot güzelce proteini yedi, eti yemiş, mükemmel bir şekilde eti yemiş. Eti yedikten sonra diyor ki beslenen bir insanda işaretli azot atomuna. Şimdi azot atomu kimin yapısına katılıyordu abicim? Direkt olarak baktığın zaman proteinlerin yapısında azot vardı. Bunları teker teker parçalayacağız. Amino grubuna kadar getireceğiz. Önce amino asitini ayıracağız. Sonra amino asitten amino grubunu uzaklaştıracağız. İşte bana sorduğu soru o. Tamam mı? O amino grubunu bulacağım ben şimdi. Bak mevzu şu. Eti aldım, yedim. Çok güzel bir şekilde yedim. Önce ağızda parçaladım. Mekanik olarak sindirmeye başladım dişlerimle ama proteinlerin sindirimi midede başlar. Bakın ağızda olmaz. Ağızda başlayanların karbonhidratlardır. Mideye geldim. Önce bak, önce mide boşluğunda bir polipeptitle karşımıza çıkabilir, tamam mı? Ben bunu güzel bir şekilde parçalara ayırdım. Aldım proteinleri midede pepsin enzimi yardımıyla polipeptitlere, büyük polipeptitlere, küçük polipeptitlere parçaladım. Ondan sonra meydana gelen bunlar, bak bunlarda azot var zaten. Hepsinde azot olacak yapısında var. Daha sonra bu ince bağırsağa geçtim abicim. Eyvallah. İnce bağırsakta da ben bunu parçaladım mı güzel bir şekilde. İnce bağırsakta da daha küçük yapısına parçaladım. Amino asit haline getirdim. Bak amino asit haline getirdim. İnce bağırsaktayım. Şurası mide. Midede parçaladım. Sonra ince bağırsağa geldim, parçaladım. İnce bağırsaktan parçaladıktan sonra artık bunu emdim. Nereye? Kana geçireceğim. Artık kana geçireceğim. Bir, önce şuradaki burada villuslar vardır. İnce bağırsak kıvrımlarına villus denir. İçerisinde de mikrovilluslar vardır. Bak ondan sonra mikrovilluslar tarafından emilip kapı toplar damarına götürdüm. Tamam mı? Bak kapı toplar damarı. Kapı toplar damarı bunu nereye getiriyor? Karaciğere getiriyor. Mevzu bu kadar. Bak olay bu kadar. Bir, önce mikrovilluslarla emdim. Amino asit şeklinde emdim. Ondan sonra kapı toplar damarına verdim. Oradaki amino asite verdim. Sonra bunu karaciğere getirdim. Bu amino asiti burada parçaladınca açığa amonyak çıkıyor. Amonyağı da burada parçaladığım zaman açığa ne çıkacak abicim? Üre. Olay bu kadar basittir. Yani en son karşılaşacak yer karaciğerde sentezlenen üredir. Banko test sorusu. Önce dediğim gibi abicim bak ağızla başladım. Ağızdan mideye gönderdim. Midede parçaladım. Tamam mı? Midede parçaladıktan sonra ince bağırsağa getirdim. İyice parçaladım. Sindirilebilecek hale getirdim. Ondan sonra mikrovilluslarla emdim. Sonra kapı toplar damarına verdim. Bu da karaciğere getirdi. Karaciğerden daha sonra parçalayıp amonyağı üreye çevirdiğim zaman en son ürede rastlayacağım. Mükemmel bir soru abicim. Bak gelirse gerçekten döker. Zorluk derecesi orta üst. Tamam mı? Üst bile diyebilirim abicim. Çok kaliteli bir soru. Hadi bakalım bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.